Rehberlik Hizmetleri Örgütü'nün üçüncü bölümü okullarda rehberlik hizmetleri örgütlenmesiyle arkadaşlar yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet, hemen şurada bir görüyorsunuz. Rehberlik Hizmetleri Okul Danışma Komisyonu, Yürütme Komisyonu dediğimiz bir komisyon var. Hocam peki bunlar yılda kaç kez toplanarak bir araya gelirler, komisyon oluştururlar derseniz bunlar da yılda en az üç kez toplanarak bir komisyon haline gelirler. Eğitim öğretim yılının başı, ortası <coughs> ve sonu olmak üzere. Bu arkadaşlar komisyonun başkanı okul müdürüdür. Komisyonun üyeleri ise okuldaki müdür yardımcıları, okuldaki rehber öğretmenler, her sınıf düzeyinden, evet her sınıf düzeyinden bu önemli, bir sınıf rehber öğretmeni, yani altıncı sınıflara temsilen bir tane, yedileri temsilen bir tane gibi düşünülebilir. Okul Aile Birliği temsilcisi ve bir de arkadaşlar disiplin kurulu temsilcisi ve son olarak şaşırtıcı da bir şekilde öğrenci temsilcisi de yine bu komisyonun üyelerindendir. Evet, komisyon plan, program, değerlendirme ile ilgili, eşgüdümle ilgili çalışma sürdürür. Müdür komisyonun başkanıdır. Üyeleri de gördüğümüz gibi. Şimdi örgüt yapısında arkadaşlar kimlerin hangi görevleri üstlendiğini göreceğiz, değerlendireceğiz. Temiz bir sayfa açalım ve en yetkili kişinin yani müdürün görevleriyle başlayıp okul örgütündeki arkadaşlar örgütsel yapımızın ne olduğunu, nasıl olduğunu gözden geçirmeye bir başlayalım. Evet, şuraya okul müdürünün görevleri diyelim bakalım. Okul müdürü rehberlikle ilgili ne gibi görevler üstleniyormuş? Arkadaşlar, okul müdürleri, evet, okul müdürleri sınıf rehber öğretmenlerini görevlendirmek diye bir göreve sahiptir. Branş öğretmenlerini sınıf rehber öğretmenleri olarak görevlendirir ve bu öğretmenlerin arkadaşlar, bu öğretmenlerin öğrencileri mezun oluncaya kadar mümkün olduğu sürece o sınıfın sınıf rehber öğretmeni olarak kalmasını amaçlar. Okulda birden fazla psikolojik danışman varsa Bunlardan bir tanesini koordinatör, psikolojik danışman olarak görevlendirmek yine okul müdürünün görevlerinin arasında değerlendirilir. Okul müdürü tüm hizmetlerde olduğu gibi rehberliğe ilişkin de bir genel sorumluluğa sahiptir. Bu genel sorumluluk ne demektir derseniz, okul müdürleri arkadaşlar rehberlik programlarının hazırlanmasını ve uygulanmasını sağlamak diye bir göreve sahiptir. Bakın, hazırlayan kişi müdür değildir. Uygulayan kişi müdür değildir. Hazırlanmasını ve uygulanmasını sağlamak, hazırlanmasını ve uygulanmasını sağlamak işte o okul müdürünün görevi olarak değerlendirilir. Müdür bunu sağlayabilmek için gerekiyorsa rehberlikle ilgili okuluna araç ve gerecin teminiyle ilgili çalışmalar yapar. Müdür arkadaşlar bunun için Milli Eğitim Bakanlığı ile bağlantı kurar, okuluna personel gelmesiyle ilgili çalışmalar yapar. Müdür çalışan kişiler arasında eş güdümü sağlamaktan, işbirliğini sağlamaktan da yine sorumlu olan kişidir. Şimdi okul müdüründen sonra rehberliğe ilişkin en yetkili kişinin görevleriyle, yani bakın burada müdür yardımcısı, müdür yardımcısının görevleriyle görev tanımlarını anlatmaya devam edelim. Arkadaşlar müdür yardımcıları bir kere sorumlu olduğu sınıflarla ilgili rehberlik servisine bilgi aktarmak diye bir göreve sahip. Yani hatırlarsınız böyle işte liselerde, lise birlerden sorumlu müdür yardımcısı, <clears throat> lise ikilerden sorumlu müdür yardımcısı falan olurdu. Sorumlu olduğu sınıflarla ilgili rehberlik servisine bilgi aktarmak okul müdürünün görevidir. Komisyon toplantılarına katılmak, evet, rehberlik hizmetleri yürütme komisyonunun toplantılarına katılmak. Evet, diğerlerinin de görevi ama sadece görev tanımı olarak bunu da yazar ayırıcı bir nokta aklınızda olsun. Müdür yardımcısının görevidir ve bir de arkadaşlar okul müdürünün vereceği diğer görevleri yerine getirmek de okul müdür yardımcısının rehberliğe ilişkin görevlerin arasında değerlendirilmektedir. Şimdi müdür yardımcısından sonra rehberliğe ilişkin en yetkili kişiyle devam edelim. Arkadaşlar o kişi ise eğer ki okulda yalnızca bir psikolojik danışman varsa psikolojik danışmandır. Birden fazla psikolojik danışman varsa koordinatör psikolojik danışman dediğimiz kişidir.
Okulda birden fazla psikolojik danışman olduğunda bunlardan bir tanesi koordinatör psikolojik danışman olarak görevlendirilirdi. Arkadaşlar işte o kişi de müdür yardımcısından sonraki rehberliğe ilişkin en yetkili kişimizdir. Hocam bu kişiler ne yapar derseniz, bu kişiler arkadaşlar hazırlanan rehberlik programını, rehberlik programını danışmanlar hazırlıyor. Hazırlanan rehberlik programını RAM'a onaylanmak üzere gönderilmesi için okul müdürüne iletmek diye bir göreve sahip. Arkadaşlar danışmanlar programı hazırlar, koordinatör müdüre verir. Müdür de arkadaşlar bu programı RAM'a gönderir. <coughs> RAM onaylar ve okulda uygulama başlar. Bunun yanı sıra öğretmen kurulunda rehberlik hizmetlerine ilişkin bilgi aktarmak da yine aynı şekilde koordinatör psikolojik danışmanın görevi olarak değerlendirilir. Ve arkadaşlar bu ikisi onun koordinatörlükle ilgili görevleriyken rehberlik hizmetlerine etkin yani aktif şekilde katılmak da yine onun görevi. Yani aslında bu şu demektir. Bir koordinatör psikolojik danışman, bir psikolojik danışman ne yapıyorsa her birini yapar, tüm görevlere sahiptir. Ekstra bir de koordinatörlükle ilgili görevlerini sürdürmektedir. Şimdi de <clears throat> koordinatörden sonraki en yetkili kişinin görevleriyle, yani okul rehber öğretmeni, yani okul psikolojik danışmanının, aynı kişilerde hatırlarsanız okul psikolojik danışmanı, okul rehber öğretmeninin görevleriyle devam edelim. Arkadaşlar rehber öğretmenler daha önce de konuştuk. RAM'dan gelen il çerçeve programı doğrultusunda okulunun ve tabii ki öğrencilerinin özelliklerini değerlendirerek, okulunun yani öğrencilerin özelliklerini değerlendirerek rehberlik programını hazırlamak diye bir göreve sahiptir. Hazırlayan kişi okulun rehber öğretmenidir, unutmayalım. Uygulayan kişi de yine odur. Uygulamak, sürdürmek de onun görevidir. Hazırladı, uyguladı. Aylardan Haziran oldu. Haziran ayında Bunu raporlaştırarak arkadaşlar RAM'a göndermek yine okul rehber öğretmeninin görevidir. Bunun yanı sıra okul rehber öğretmeninin ayırıcı görevleriyle devam ediyoruz. Zaten birçoğunu konuştuk arkadaşlar. Ee, onları da değineceğim ama ayırıcı görevleriyle devam ediyoruz. Arkadaşlar öğrenci gelişim dosyasını tutmak yine okul rehber öğretmeninin görevidir. Ha burada tabii ki veli ile, tabii ki burada öğretmenlerle işbirliği halinde çalışmalarını sürdürür. Arkadaşlar rehberlik hizmetleri sunulurken öğretmenlere yol göstermek, rehberlik hizmetleriyle ilgili bilgi aktarmak yani konsültasyonla yapmak yine okul psikolojik danışmanlığın görevi olarak değerlendirilir. Ha bunları yazdık hocam, başka görevi yok mu derseniz arkadaşlar var da yazmıyorum. Neden yazmıyorum? Çünkü alanın ilke ve standartlarına göre rehberlik hizmetlerini sürdürmek diye bir görevi var. Zaten biz bunu ders boyunca konuştuk. Veri tanıma tekniklerini uygulamak, yorumlamak diye bir görevi var. Zaten biz bunu ders boyunca konuştuk, değerlendirdik. Eğitsel mesleki kişisel sosyal rehberlik hizmetlerini sürdürür, uzmanlık gerektiren faaliyetleri devam ettirir. Zaten ders boyunca konuştuk, değerlendirdik. Ayırıcı oldukları için arkadaşlar bunları buraya yazıyoruz. Aa, bir de şunu da unutmayın. Alanıyla ilgili resmi yazışmaları sürdürmek de yine okul rehber öğretmeninin, okul psikolojik danışmanının görevidir. Şimdi de ondan sonraki en yetkili kişiyle yani sınıf rehber öğretmeninin görevleriyle devam edelim. Arkadaşlar sınıf rehber öğretmenleri ise okul rehberlik programı doğrultusunda sınıfının ve öğrencilerinin özelliklerini göz önünde bulundurarak sınıf rehberlik programını hazırlamak diye bir göreve sahiptir. Peki hocam sınıfın rehberlik programını hazırlayan kişi sınıf rehber öğretmeni iken bu programı uygulayan kişi kimdir derseniz yine odur. Hazırlamak da uygulamak da onun görevi olarak değerlendirilir. Hazırladı, uyguladı. <clears throat> Aylardan Haziran oldu. Arkadaşlar Haziran ayındaysa bu uyguladığı sınıf rehberlik programını raporlaştırarak okuldaki rehberlik servisine iletmek de yine sınıf rehber öğretmeninin görevi olarak değerlendirilmektedir. Hazırladı, uyguladı ve sonrasında da arkadaşlar bu uyguladığı programı raporlaştırarak ne yaptı? Raporlaştırarak rehberlik servisine iletti. Bunun yanı sıra sınıf rehber öğretmenleri daha önce de konuştuğumuz gibi her hafta rehberlik saati etkinliğini sürdürür. Daha önce de konuştuğumuz gibi sınıfında oryantasyonla ilgili çalışmaları sürdüren kişi yine sınıf rehber öğretmenidir. Uzmanlık gerektirmeyen çalışmaları yapar, grup rehberliği faaliyetlerini sürdürür ve son olarak da arkadaşlar okul müdürünün vereceği diğer görevleri yerine getirmek de yine sınıf rehber öğretmeninin görevi olarak değerlendirilir. Sınıf rehber öğretmeninden sonra en yetkili kişi kimdir derseniz arkadaşlar o da yönetmeliğimizde diğer öğretmenler diye geçer. Diğer öğretmen hani sınıf rehber öğretmeni değiliz ya. Hani branş öğretmeni olarak bir sınıfta derse giriyoruz ya. Yani sınıf rehber öğretmeni yedi A'nın sınıf rehber öğretmeniyim. Ee, diğerlerinde diğer öğretmenim. Yani derse giriyorum. Sadece dersine girdiğimiz sınıfımız olmayan sınıflardaki görevlerimizdir. İki tane kelimeyle bunu açıklayabiliriz. Birincisi rehberliğin tamamlayıcılık işlevini yerine getirmek durumundadırlar. Yani rehberlik anlayışını öğretim hizmetine, sınıfına yansıtmak durumundadırlar. İkincisi de rehberliğe ilişkin işbirliği yapmak da yine onların görevlerinin arasında değerlendirilmektedir. Dedik ve örgüt yapısını tamamladık. Birazdan özel eğitimle devam edebilirsiniz.